Ya Tomi abi uyansana artık, kaç saat uyuyorsun ya, uyan.
Ne oluyor ya Kaan, bırak da uyuyayım birazcık daha.
Ya abi deli misin, ne uyuması, adada kaldık ya, bizim gemi kaza yaptı, uyansana, elinde biftekle uyuyorsun ya.
Ya ne kazası? Neyden bahsediyorsun sen Kaan? Neyden bir dakika be. Ulan ne oluyor? Ben niye böyle küçük bir yerdeyim?
Abi bizim gemi kaza yaptı işte diyorum ya sana.
Olamaz Kaan. Peki bir dakika, burada sandık var. Burada biz neredeyiz? Burada böyle bir şey var. Burada başka bir şey var. Burada başka bir şey. Vallahi tek bu var sanırım. Bakalım arkadaşlar şöyle. Burada başka bir şey yok Kaan. Biz nasıl düştük buraya? Nasıl kurtulacağız ki? Başka kimse kalmadı mı?
Yok abi benimle kalmadı, sadece biz kaldık burada.
Olamaz. Ne yapacağız biz ya? Ne yapacağız arkadaşlar? Burada kaldık var ya, nasıl kurtulacağız buradan bilmiyorum ama şuradaki sandığı açayım abicim. Eğer şu an buradaki sandığı açmamı istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenin arkadaşlar. Hadi bakalım videoyu beğenin, beğenin arkadaşlar. Videoyu kanala da abone olun abicim yani. Şu an izleyip abone olmuyorsanız beni de çok üzersiniz yani. Adada kalmışız arkadaşlar ya. Olana bakın. Açalım böyle. Bu ne ya böyle? Tahta kılıç var, pistol var. Ekmeklere bakın arkadaşlar. 9 tane ekmek var. Kaan acıkırsan söyle. Elimde biftek var, 2 tane, 9 tane de ekmek var. Var ya iyi olur. Şunları da kıralım arkadaşlar. Kendimize çalışma masası falan yapalım.
Tamam abi tamam ya. Adada gitmemiz gerekiyor. Bence çalışma parası falan değil de tekne yapacağız.
Ya abicim tamam da tekneyi çalışma masası da yapmak zorundayım yani. Şuradakileri kırmak zorundayım ilk başta.
He doğru abi doğru.
Evet yani şuradaki direkt ağaç yerine gideceğim. Şuradan balta falan yapacağım. Şuradaki ahtapotlara bakın arkadaşlar. Buraya gitmem gerekiyor ilk başta. Ulan ben buraya nasıl düştüm ya? Var ya nasıl düştük ya biz buraya? Hemen şunları kıralım da hemen buradan kurtulalım.
Tamam tamam abi kıyamam de kurtarayım çabuk çabuk.
Tamam abicim, kırıyorum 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 arkadaşlar. Vallahi ben yaptım bu tekneyi. İlk başta şuraya gidelim kan, sonrasında buraya gidelim, tamam mı? Bu ada biraz beni korkutuyor da şuradaki madenleri falan alabiliriz. Yani buradan kurtuluruz aslında ya. Hayatta kalabiliriz.
Tamam abi o zaman tamam kurtarayım lütfen.
Tamam abicim kurtulacağız. Vallahi arkadaşlar şu tekneyi koyalım. Şöyle binelim gidelim. Vallahi biz buraya nasıl düştük arkadaşlar? Nasıl düştük ya? Şuraya bakın, başka hiçbir şey yok yani. Burada umarım bir şey bulabiliriz arkadaşlar. Umarım kurtulabiliriz arkadaşlar yani. Umarım kurtulabiliriz. Pek fazla açıkçası zannetmiyorum kurtulabileceğimizi yardım gelmez ama yine de Kaan tabii ki de burada tek başına kalamaz. Kaan'a bakmak zorundayım arkadaşlar. Şöyle şunları kırıldım biz hemencecik. Vallahi ben şunu şununla kırıldım. Hadi abicim hadi abicim, bunlar ne böyle arkadaşlar. Şimdi bana fidan versin diye şunları kıracağım var ya, bana güzel bir fidan verse arkadaşlar çok iyi olur açıkçası. Böyle bana güzel bir fidan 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 hadi ya. Şunları da kıralım arkadaşlar. Şöyle şunları da kıralım. Tamam. Hadi ya bir fidan vermez mi? Lütfen bir fidan. Aa vermiş zaten fidan arkadaşlar. O çok iyi vallahi. Bir tane fidan aldık. İki tane fidan aldık hatta. Hemen şöyle şunları kıralım. Şu an iki tane de toprak bulmamız gerekiyor arkadaşlar ya. Vallahi toprak bulmamız gerekiyor. Topraksız bunları ekemeyiz. Bunlar nasıl zaten burada büyümüş? Hayda bu gitti neyse. Toprak nasıl burada büyümüş? Ben onu anlamadım zaten. Şöyle şunları da kıralım şöyle. Vallahi bir şey vermeyecek arkadaşlar. Eminim yani ya. Şuna yetişemiyoruz bile zaten. Aa bir dakika, bunu kırabiliyoruz sanırım. Vallahi hiçbir şey vermedi. Bak bir tane daha fidan verdi. Başka hiçbir şey vermedi arkadaşlar. 3 tane fidan aldık. Başka da hiçbir şey yok burada zaten. Tamamdır. O zaman şöyle Allah şuraya çarpmadan arkadaşlar şöyle dönelim. Şöyle gidelim bakalım. Şimdi şuradan biraz daha kasılacağım arkadaşlar. Ondan sonra şuradaki büyük adaya gideceğim. Şuradaki madenleri falan alacağım. Belki o zaman bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Fırın falan yapmamız lazım. Yemek bulmamız lazım bir de arkadaşlar zaten. Burada başka hiçbir şey yok dedim. Aynen. Şuradan 7 tane şeyim olmuş arkadaşlar. Şöyle şunları alalım. Yani acıktıysan sana biftek falan verebilirim bak.
Yok yok abi acıkmadım, buradan kurtulmamıza bakalım ya biz.
Tamam tamam bakalım bakacağız. Abicim sen niye o kadar köşede duruyorsun Allah için ya. Gelsene sen şuraya şöyle ortada dur, Allah Allah. Şimdi köpek balığı falan gelecek.
Ya abi gelmez vallahi, köpek balığı gelirse var ya tek yumruğunda onu alaşağı edebilirim ben.
Ya sen tek yumruğunda köpek balığını al aşağı edemezsin Kaan, tamam mı abicim ilk öncelikle. Onu unut yani sen. Ben vallahi şu adaya gitmeyi düşünüyorum Kaan. Burada pek bir şey yapacağız gibime gelmiyor benim ya. Hemen yiyecek bulmamız gerekiyor. Benim iki tane büfteğim var abicim. Sana şöyle bir tanesini atayım. Şu ekmekleri de sana atayım, tamam mı? Ben zaten tokum, sen yersin onları. Ben şuradan tekneme biniyorum. Ben gidiyorum vallahi. Hatta ben şuradan birkaç tane eşyamı da şuraya koyayım Kaan. Ne olur ne olmaz vallahi. İşimiz taklaya gelmesin yani abicim. Şuradan gidelim. Aa bir dakika, şurada ben kıracaksam arkadaşlar kazma yapmam lazım. Ben bunları kırakıp nereye gidiyorum abicim? Kazma yapmam gerekiyor. Hemen şöyle şunları aldık arkadaşlar. Hemen şöyle şuradan bir tane kendime çok güzel bir kazma yaptık. Tamamdır vallahi biz hemen bir acıktık. Bu ne ya? Hemen acıktık vallahi. Hadi görüşürüz Kaan.
Hadi görüşürüz abi, kendine dikkat et.
Ederim ederim abicim, hadi görüşürüz. Arkadaşlar ne kadar çok ahtapot var burada ya. Ne bunlar böyle? Bir dakika ya. Ulan bunlar ne burada? Garip bir şeyler var arkadaşlar.
Lan sen kimsin?
Kim dedi ya onu? Abicim selamünaleyküm ya. Bir selam vermeyi. Bunlar ne arkadaşlar?
Gel lan buraya gel çabuk, işini şimdi bitireceğiz senin.
Allah arkadaşlar bunlar ne böyle? Şurada vallahi ağaçlar, topraklar var. Çok iyi oldu. Ulan var ya şöyle şuna vurursam arkadaşlar tam. Aa yemek düşüyor. Allah. Vallahi arkadaşlar var ya ben atlarım şuradan. Ulan şunu hemen almam gerekiyor. Hemen almam gerekiyor. Şunu, abi sen de bir, sen de bir iki tane git. Oo burada da var, çalışkanında daha var. Şuna da vurdum. Oo bundan da yemekler düştü. Allah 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 arkadaşlar arkadaşlar. Ulan gidin ulan buradan. Deli misiniz nesiniz ya?
Gel lan buraya gel, sen nasıl bizim mahallemize girersin?
Abicim adada kalmışsınız. Ne mahallesinden bahsediyorsunuz? Arkadaşlar bunlar ne böyle? Aa elimde yay var be. Bir saniye, bu hangisinden düştüyse artık şöyle yayla vallahi sıkarsam şöyle arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle bir tane daha buna sıkalım. Ya hiçbir şey yapamazsınız şimdi. Aşağıdan anca beni izlersiniz abicim. Elimde hatta silah da var. Buna da hiçbir şey yapamazsınız. Arkadaşlar hepsine yemek düşüyor. Bundan hiçbir şey düşmedi. Ah be, bundan hiçbir şey düşmedi. Hepsinden yemek düştü. Bundan bakalım ne düşecek. Oo güzel bir tane bot verdi arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bunu bakalım. Bir dakika be. Arkadaşlar bu ne böyle? Aşırı garip şeyler verdi. Çok iyi be. Tamamdır vallahi çok güzel bir kazma verdi arkadaşlar bize. Ama şu şans şeyini çıkaralım, bir işimize yaramayacak. Bunlara pantolon verdi arkadaşlar. Tamam bunları biz Kaan'a verelim. Kaan'ımız üşümesin. Biz de şöyle şunları kıralım arkadaşlar vallahi. Çok iyi oldu abicim. Şu kazmaya bakar mısınız arkadaşlar? Ben de tahta kazma uğraşacaktım. Harbi çok iyi oldu. Ben bu kadar güzel olmasını beklemiyordum yani. Bayağı taşımız oldu arkadaşlar yani. Tamam tamam tamam. Oo bu nasıl bir kazma abicim böyle, anlamadım vallahi ama çok iyi bir kazma arkadaşlar yani, ona eminim. Şöyle arkadaşlar şimdi şuradan şöyle şunu koyacağım. Hadi hadi tamamdır. Böyle bunları kıralım arkadaşlar. Bir de tamam mı? Çok iyi oluyor arkadaşlar. Çok iyi oluyor harbi. Buradan kurtulacağız abicim. Buradan kurtulacağız arkadaşlar yani. Hemen şöyle şunları kıralım. Tamamdır tamamdır. Bakalım kaç tane kömürümüz oldu? 12 kömür, 10 tane de şeyimiz oldu arkadaşlar. Kömür daha çok fazla var zaten burada. Tamamdır. Demirimiz de çok fazla oldu. Çok iyi oldu arkadaşlar. Çok iyi oldu. Şöyle birazcık daha şuradan kıralım da ondan sonrasında Direkt bir karnımız yemek atmıştık zaten. Direkt bir şuradaki adaya gidelim arkadaşlar. Şuradaki adada ne var çok fazla merak ediyorum. Gidelim direkt o adaya. Acaba burada ne var arkadaşlar? Çok merak ediyorum var ya. Aşırı merak ediyorum burada ne olduğunu ya. Elimize böyle silahımızı alalım. Ne olur ne olmaz abicim yani. İşimize şansla bırakmayalım arkadaşlar biz en iyisi. Şurada böyle bir gidelim arkadaşlar. Vallahi karnımız acıkıyor. Yemeğimizi yiyelim, karnımızı doyuralım arkadaşlar. Siz de o sıra videoyu beğenin yani. Bakalım burada başka bir şey var mı? Vallahi varmış. Oo, bunlar da yine varmış arkadaşlar burada da. Bak yine ben bunlardan işini bitireceğim arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Sen de gel, sen de gel.
Gel lan buraya gel bakayım, işini bitireceğiz senin.
İşimi bitirecek misiniz? Allah, işimi bitirebilirsiniz abi abicim. Şu an çünkü silahımın mermisi bitti yani. Şuradan sana vurursam, şuradan vurursam. Ulan ya bu ne arkadaşlar? Aşırı zor bunların işi şu an bitirmek. Tamamdır. Şöyle şuna sadece ok atıyorum. Tamamdır. Oo, şurada bir tane daha çanta var. Şu çantayı ben almam lazım. Belki içinde kılıç falan çıkabilir arkadaşlar. Kaç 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 kaç.
Sakın o çantayı alma yoksa işini bitiririz.
Ya gelirsiniz bitirirsiniz abicim. <laughs> Allah arkadaşlar açtık mı? Bu ne abicim? Bu nasıl bir balta böyle? Allah. Aa, aa, tamam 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 tamam. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar bu ne ya abicim? Balta çok garip balta verdi. Şöyle şunu vurursam, şöyle bir tane daha vurursam, şöyle bir tane daha vurursam. Tamamdır vallahi şu üste çıktık arkadaşlar. Gel bakayım, gel bakayım. Tamam tamam abicim, kaçmasanız da gelin.
Lan gel lan buraya, asıl sen kaçma buradan.
Abi ben kaçmıyorum zaten. Senin de şöyle işini bitireyim. Senin de şöyle işini bitireyim. Tamamdır vallahi şunu şuna da vurduk arkadaşlar bayağı. Tamamdır. Şimdi sen gel abicim. Tek sen kaldın burada. Başka bir şey olmadı. Bakayım arkadaşlar, başka bir şey yok harbi. Tamamdır. Of ya bu ne abicim böyle. Şimdi şunları kırmam lazım da balta verdiği çok iyi oldu arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bakın bir dakika şöyle, tamam bir şey yokmuş. Abi çok hızlı kırıyor gerçekten arkadaşlar. Şu baltaya bakın valla. Şöyle şunları da kıralım biz. Kıralım biz şunları hemen şöyle. Bunu kırdık. Şimdi şöyle şunu kıralım arkadaşlar biz en iyisi. Tamam bunu kırıyoruz ya, bunu kırıyoruz. Buradan bak bunu abicim ağaç ev olmuş yani burada. Kaan hala beni bekliyor abicim. Ben burada hala odun kırmaya çalışıyorum. Bu ne böyle ya, Allah Allah. Şunu da kıralım arkadaşlar, tamamdır. Şurada toprak falan birazcık alacağız zaten. Ondan sonrası da kaybolur gideriz arkadaşlar zaten. Hoppala şöyle şöyle de aldık mı? Tamamdır valla. Buradan birazcık toprak al. Oo bu ne? Arkadaşlar bu her şeyi kırıyor bildiğiniz. Kürekli topraklı tarzı bir şey sanırım bu. Kır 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 abicim, kır abicim. Vallahi arkadaşlar adayı darmaduman ettik arkadaşlar. Bildiğiniz gerçekten adayı darmaduman ettik yani. Bakalım bunu kıracak. Oha, taşı bile kırabiliyor bu. Abi bu o kadar işlevli bir şey miymiş? Allah şöyle şunları kırdık arkadaşlar. Bu kadar toprak yeter diye düşünüyorum şimdilik. Vallahi şunu da kırdık mı? Bu kadar da yeter arkadaşlar vallahi. Tamam başka da bir şey gerek yok. Başka da bir şey yok gibi zaten. Şuradan biz en iyisi gidelim arkadaşlar. Şuradan vallahi şuna bindik mi? Tamamdır. Şuradan neredeydi? Şöyle dönelim abicim. Bu ne ya? Aa fidan var bir tane. Fidanı alalım arkadaşlar. Hemen fidanı alalım. Abicim teknemize binelim arkadaşlar. Vallahi kendi yerimize gidelim artık abicim. Kaan ben geldim. Nasılsın?
Abi sonunda geldin, sen neredesin? Seni çok özledim ya. Ne oldu öyle, iyi misin?
İyiyim iyiyim abicim. Böyle çok fena bir kazma buldum, tamam mı? Bak böyle çok fena bir kazma buldum. Sana hatta böyle bir tane pantolonla ayakkabı getirdim. Yani ayakkabıyla pantolon getirdim. Böyle çok değişik şeyler var ya, böyle yaratıklarla falan dövüştüm. Böyle çok değişik bir balta buldum abicim. Kurtulduk yani, emin ol kurtulduk artık. Böyle var ya abicim, şuradan şöyle şunları da koyalım. Bak böyle toprak falan da buldum.
Vay abi çok iyi. Toprağı nereden buldun peki? Ve bunlar ne ya? Böyle çok garip şeye benziyor.
Evet evet abim çok garip zaten, şuna baksana. Her şeyi çok hızlı şekilde kırabiliyor yani. Şunları da şöyle kıralım işte.
Bak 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 ne kadar hızlı kırıyor. Şunlara baksana şöyle. Böyle bunları da kırdık, tamamdır. Şimdi abicim var ya buradan şöyle şunları ekelim arkadaşlar. Şöyle bir tanesini buraya, bir tanesi buraya, bir tanesi buraya, bir tanesi de buraya. Hatta şunu şuraya ekmeyelim, şunu şuraya ekelim arkadaşlar. Tamamdır. Bunlar aşırı iyi Kaan.
Abi bana da yakıştı yani gerçekten. Şu halime baksana, çok yakıştı bana.
Aynen öyle Kaan, vallahi var ya çok dehşet oldun abicim, aşırı iyi oldun. Bir tane şuradan fırın yapalım abicim. Şimdi şuradan bir tane şöyle fırın yaptık arkadaşlar, tamam mı? Her şeyimiz var Kaan, artık hiçbir şey dert etme. Bir tane böyle güzel bir çapa yapsak arkadaşlar. Bir dakika, balta yaptık. Çapa böyle mi yapıyordu? Tamamdır abi. Çapanın yapılışını unuttum yani ya. Şimdi arkadaşlar şöyle suyun kenarına şunları koysak arkadaşlar. Patatesleri koyalım ki gerçekten böyle bir yeme ihtiyacına düşmeyelim abicim. Patatesler de burada hızlı hızlı olur vallahi, tamamdır. Ayda şunların su alması gerekiyor hemen. Tamamdır arkadaşlar. Böyle bunları da attık. Var ya, aşırı iyi oldu.
Ya abi peki nasıl yapacağız biz? Burada mı kalacağız böyle?
Vallahi kalabiliriz artık çünkü her eşyamız var. Silahımızın mermisi bitti tabi artık bir işimize yaramayacak ama her şeyimiz var Kaan yani. Sen dert etme. Hiçbir eksiğimiz yok abicim yani. Çok iyi olur. Kurtulduk yani. Ateşimiz falan da var. Şuna baksana. Ateş bile çıkmış. Nereden çıktı bilmiyorum.
Vay canına, çok iyi abi o zaman.
Aynen öyle abicim, aynen öyle, çok iyi oldu. Neyse arkadaşlar, videonun da burada sonuna gelelim. Siz de eğer diyor beğenirsiniz arkadaşlar, şu an kanalıma abone olun, bildirimleri de açın arkadaşlar. Hadi bakalım abicim, hadi bakalım arkadaşlar. Kanalıma abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. Sağ soldaki video çıktı arkadaşlar. Ona tıklayın, unutmayın. Tıklasanıza tıkla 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 tıklayın arkadaşlar. Sağda soldaki linke tıklasanıza. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.